Merhaba, ben Nazlı.
Merhaba, ben Serra.
Meraklısına Psikoloji'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugünkü konumuz anda kalmak. Daha önce çektik ama şu an andayız. O yüzden bir daha şey yapıyoruz, çeviriyoruz. Kısa bir tanımla girelim. Nedir anda kalmak? O an her ne yapıyorsak, enerjimizin, dikkatimizin o anda yaptığımız eylemde olmasına anda kalmak diyoruz. Yani aslında fiziken neredeysek, o anın şartları neyse, zihnen de onun içindeysek aslında andayız. Yani çok kulağa basit bir şeymiş gibi geliyor ama aslında çok zor bir şey.
Aynen öyle. Aslında geçmişten ve gelecekten arınmayı bir şekliyle içinde barındırıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Aslında zihnimiz hiçbir şekilde biz düşünmeden duramıyoruz. Zihnin böyle bir yeteneği yok. Yani şöyle göstereyim ben size. Size şunu gösterdiğim zaman büyük ihtimalle zihniniz bunu ilk gördüğünde bu bir üçgen diyecektir. Çünkü zihnin tamamlanmamış şeyleri tamamlama gibi bir eğilimi var. Bu ne demek oluyor? Şu demek oluyor. Aslında bizim bitirilmemiş her işimiz, yarıda kalan her bir konuşma, yarıda kalan her bir iş zihnimiz tarafından kendi kendine doldurulmayı bekliyor. Bu da aslında şöyle bir anlam çıkartıyor. Bizim geçmişte bir meselemiz varsa biz bu ana odaklanmakta zorluk çekiyoruz. Bir örnek üstünden gidelim. Diyelim ki aldatıldık ve çektik gittik aldatıldıktan sonra ve kafamızda bin bir tane soru dolaşacak. Niye aldatıldım? Ne zaman aldatıldım? Nasıl oldu? Beni seviyor muydu? Sevmiyor muydu? Şurada mı yanlış yaptım? Burada mı yanlış yaptım? Vesaire ve zihin sürekli bu boşlukları doldurmaya çalışacak. Fırsatınız varsa bunları zaten konuşup bir şekilde zihinde bitirmeye çalışın.
Halletmekte.
Ama fırsatınız yoksa da şunu yapmamız gerekiyor bu ana odaklanabilmek için. Bizim kendimizin oradan bir anlam çıkartıyor olmamız lazım. Yani yaşadığımız olaylara bir anlam veriyor olmamız lazım. Anlam şuradan geliyor. Yaşadığımız deneyimden nasıl bir ders çıkartıyoruz ve bu dersi hayatımıza nasıl uyguluyoruz? İşin içinde affetmeler olabilir, kendi hatalarımızı bulabiliriz, bir takım düşünce kalıplarımızı bulabiliriz, bir takım inançlarımızı bulabiliriz. Dolayısıyla anda kalmak için geçmiş meseleleri çözmemiz gerekiyor. Çünkü an dediğimiz şey geçmişten ve gelecekten bağımsız değil. Geçmişten şu anlamda bağımsız değil, bu anlattığım nedenden dolayı. Geleceğe de şöyle bir bağ var. Ben şu anda her neye inanıyorsam geleceğimi de bu belirleyecek. Yani ben benim başıma iyi şeyler gelmez gibi bir kalıp yargıya sahipsem gelecekte de iyi şeyleri görmeyeceğim. Dolayısıyla da geleceği de belirlemiş olacağım. Dolayısıyla bu üçleme aslında bir bütün. Geçmiş, an ve gelecek bir bütün ve bizim geçmiş meseleleri hallediyor olmamız, geleceğe de umutla bakıyor olmamız anda kalmamızı kolaylaştıran bir şey.
Evet ve lütfen şurada bir yanılgıya kapılmayın. Anda kalmak eşit değildir sürekli iyi hissetmek. Yani anda kal mesajını verirken biz sürekli kendinizi iyi hissedin ve her şeyi boş verin demeye çalışmıyoruz. Çünkü bazen anda acı da var, keder de var. Örneğin bir kayıp yaşadınız ya da bir kayıp yaşayan Birinin yanına gittiniz. Ona tabii ki o anda anda kal dememiz çok saçma. Çünkü o aslında zaten anda. Ama onun anında şu an acı var, özlem var, belki pişmanlıklar var.
Aynen.
Anda acı varsa onu da yaşayacağız. Ama eğer o acı anda değilse, geçmişteyse ya da gelecekle ilgili bir şeyse o zaman biraz gereksiz olmuş oluyor. Yani bizden çalmış, anımızdan çalmış oluyor. Bir söz var, diyor ki eğer depresyondaysanız geçmişe çok takılmış durumdasınızdır. Eğer çok endişeliyseniz de geleceğe takılmış durumdasınızdır. Ama eğer kendinizle barış içinde yaşıyorsanız o zaman andasınız demektir. Bunu sürekli yapamayız. Sürekli anda kalamayız. Bu mümkün değil. Ama anda kaldığımız dakikaların saatlerini yavaş yavaş arttırdıkça daha huzurlu hissettiğimizi görüyor olacağız.
Aynen. Ya bu söylediğin çok önemli bir şey bence. Yani anda olumsuz duygulardan kaçmak demek değil. Çünkü şu anda popüler psikolojide diyeyim ya da işte bu spiritüel bilgilerde vesairede hep şu var. İşte mutluluğu nasıl yakalarım? Anda kal, akışta kal, mutluluk sana gelir vesaire gibi ama bu çok başka taraflara çekilebilecek bir şey. Yani bizim olumsuz duyguları yaşamamız da anın içinde gerekli olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu, bu çok önemli bir mesaj diye düşünüyorum.
Evet, yani o acıyı ertelemek de anda kalmamak aslında.
Aynen.
Bazen de böyle işte bir şey yokmuş gibi, kötü bir şey başımıza gelse bile o anda bir şey yokmuş gibi bunu bastırmaya çalışırız ya.
Aynen.
Aslında bu da andan kaçmak.
Evet.
Çünkü o anın içinde acı var ya, onu da yaşamaktan aslında kaçıp daha kötü şeylere sebebiyet verebiliyoruz. O yüzden iyi de olsa kötü de olsa olabildiğince anda kalmaya çalışmak insan psikolojisi için çok iyi bir şeydir.
Aynen. Aynen. Ee, bir de şöyle bir şey var. Şimdi bu gelecek kısmıyla ilgili. Şimdi bizim zihnimiz de geleceği sürekli planlama halinde. Yani otomatik bir program gibi. Şimdi orada tabii biz ne kadar felaket senaryoları kuruyoruz gelecekle ilgili. Bu çok önemli. Çünkü neticede bu felaket senaryolarını biz zannedebiliyoruz ki hani senaryo kuraraktan başımıza gelenleri bir şekilde kontrol edebileceğiz. Hafifleteceğiz.
Hafifleteceğiz.
Halbuki hayatın bize ne getireceğini, ne sunacağını asla ve asla bilemeyiz. Dolayısıyla bu felaket senaryoları bizi doldurmaya başladığında orada bizim kendi kendimizi telkin edebiliyor olmamız ve kendi dikkatimizi başka yöne çeviriyor olmamız çok önemli.
Hı hı.
Bunun için de dışsal ve içsel kaynaklarımız var. Yani
Bu arada onun üzerine araya şunu gireceğim. Çünkü felaketleştirme yaparken e, biz ilerisi için bugünün koşullarıyla düşünüyoruz. Ama hayat da koşullar da çok değişken. Çünkü bir ay sonra bizim endişelendiğimiz konuyu bugün endişelenirken bir ay sonra şu an içinde bulunduğumuz şartlar geçerli olmayacak büyük ihtimalle. Belki de öyle bir konu bile ortada kalmamış olacak. O yüzden hani kendinizi frenlemenin en iyi yolu bu henüz olmadı. Buna olduğu gün bakacağım demek belki bir frenleme sistemi.
Aynen. Aynen. Evet, bir başka frenleme sistemi de kaynaklarımızı kullanıyor olmak.
Hı hı.
Bunu stres videosunu konuşurken uzun uzun anlatmıştım bu kaynak meselesini. Şimdi çok kısa bir şekilde açıklayacağım. İki çeşit kaynaklarımız var. Bir dışsal kaynaklarımız, bir de içsel kaynaklarımız. Dışsal kaynaklarımız dış hayatta yaptığımız her şey. İşte sinemaya gidiyor olmak, tiyatroya gitmek gidiyor olmak, hobilerimizi yapıyor olmak, arkadaşlarımızla sosyalleşiyor olmak vesaire. İçsel kaynaklarımızda, şimdi mesela son zamanlarda bütün bu spiritüel bilgilerde, mindfulness vesaire gibi akımlarda ortaya çıkan meditasyon denilen şeyler, nefes egzersizleri vesaire ya da işte doğanın içinde kendimizi iyi hissettiğimiz anlar, yoga vesaire gibi durumlarda bizim içsel kaynaklarımız oluyor.
Yoga.
Şimdi gelecek felaket senaryoları kurduğumuz zaman bu kaynaklar bizim dikkatimizi dağıtacak şeyler aslında.
Hı hı. Zaten oralarda da hep mesaj şey değil midir? Dur, bir dur, bir yavaşla, bir dur bir bakalım falan gibi.
Aynen.
Yani aslında mesela küçük, belki meditasyonla ya da yoga ile ilginiz yoksa şu anlamda kendinize minik bir egzersiz yapabilirsiniz. Her gün diyelim normalde yaptığınız şeylerden bir tanesini biraz daha yavaş yapmaya çalışabilirsiniz. Örneğin işte yemek yerken normalde belki apar topar ya da bir şey izlerken ya da bir şey düşünürken yaptığınız şeyi belki kendinize bir on dakika daha fazla koyup yediğiniz şeyin tadını alabilmek, nerede yediğinizin farkında olabilmek, doyup doymadığınızı dikkatinizi oraya verebilmek gibi.
Aslında beş duyu organınızı işin içine katmak.
Evet, yani bu aslında çok basit bir anda kalma egzersizi gibi bir şey.
Aynen. Aynen öyle. Bir kitap önerimiz var bu konuyla ilgili. Doktor Joe Dispenza'nın Kendiniz Olma Alışkanlığını Kırma adlı kitap. Bu What the Bleep Do We Know diye bir filmi de vardı bu adamın. Daha çok kuantum fiziğinden yola çıkaraktan aslında geçmişin anı, anın geleceği nasıl belirlediğini tamamıyla beynin sistemleriyle anlatıyor. Hormonlarla, genlerle, nörotransmitterlerle anlatıyor. Çok bilimsel bir şekilde anlatıyor. Ve sonunda da bir takım meditasyon egzersizleri veriyor. Gerçekten çok faydalı olduğunu düşündüğümüz bir kitap. Dolayısıyla isterseniz bunu da okuyabilirsiniz.
Edinebilirsiniz.
Aynen.
Yani çok küçük şeylerle anda kalmayı başarabilirsiniz. Bir açan bir çiçeği fark ettiğiniz an andasınızdır aslında ya da burnunuzu bir koku geldiğinde bunu duyduğunuz an andasınızdır. Hani lütfen bunları çoğaltmaya çalışalım. Biliyorum aslında yapısal olarak daha çok geleceğe odaklı olmaya yakınız ama zaman içerisinde bunu yapmayı öğrenebilirsiniz. Nefes çok önemlidir bu arada.
Evet, şu an kameraman arkadaşımız nefes egzersizlerine başladı arka planda.
Hani <laughs> Evet, küçük bir ipucu geldi oradan.
Evet. <laughs>
E, yani o nefes hakikaten yine anda kalmanızı, farkındalığınızı o anda kendinize dair arttıran bir şeydi. Bu tip küçük şeyleri küçümsemeden hayatınıza yavaş yavaş soktukça daha çok yapabildiğinizi göreceksiniz.
Aynen öyle. Bizden bugünlük bu kadar. Merak ettikleriniz, yorumlarınız varsa lütfen bize yazın. Biz de size geri dönüş yapalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.